Arda ve Gürol uzay T N T tepegöz buldu. Acaba uzay T N T tepegöz patlayınca neler olacak? Birader şuna baksana, koskocaman tepegöz. Hem de T N T'den oluşuyor. Baksana birader, hepsi farklı farklı T N T. Oğlum ben hayatımda böyle T N T'ler görmedim.
Ha vallahi birader ben de görmedim, bu T N T'ler ne?
Kardeşim bizim bu tepegözü patlatmamız lazım. Ama ondan önce birader bu T N T'leri deneyeceğiz. Baksana, yeşil T N T var, siyah T N T var, kahverengi T N T var, mavi T N T var.
Oğlum acaba o T N T'ler patlayınca ne oluyor lan?
Vallahi ben de bilmiyorum ki birader. Birader burada bir tane sandık var. Acaba bu sandığın içinde ne var? Aa kardeşim burada farklı farklı T N T'ler var. Hemen alayım bakalım şunları şöyle.
Hadi birader patlatalım şunları.
Evet kardeşim, ilk önce bu T N T'leri patlatacağız. Ondan sonra en son bu tepegözü patlatacağız. Bakalım acaba bu tepegözü patlatınca neler olacak? Dünyanın hepsi yok mu olacak yoksa? Vallahi ben anlamadım.
Birader sana ben bir şey söyleyeyim, bu tepegözü patlatınca kardeşim dünyanın yarısı yok olacak, biliyor musun?
Öyle mi diyorsun lan? Korkutma beni oğlum.
Vallahi birader bence öyle olacak.
Arkadaşlar sizce bu tepegözü patlatınca dünya yok olur mu? Eğer yok olur diyorsanız yorumlara bir yazın. Yok olmaz diyorsanız yorumlara iki yazın. Abi hemen patlat diyorsanız da yorumlara üç bin yazın. Evet arkadaşlar, ilk olarak elimde görmüş olduğunuz mor T N T'yi patlatacağım. Bakalım acaba bu nasıl T N T'ymiş, koyuyorum birader, patlatayım mı?
Evet evet patlat kardeşim.
Tamam o zaman kardeşim patlatıyorum. üç, iki, bir. Kaç kardeşim, bakalım patlayacak.
Aa, kaçta patlayacak?
Bakalım ne olacak acaba? Oha! Görüyor musun kardeşim? Ne kadar da etki alanı yarattı.
Oha oğlum baksana kocaman delik yaptı.
Ohohoho! Şuna baksanıza, bayağı iyiymiş bu mor T N T. Tamamdır, bu mor T N T'yi patlattık arkadaşlar. Şimdi sıra geldi yeşil T N T'ye. Kardeşim sen hiç hayatında yeşil T N T gördün mü?
Hayır birader görmedim tabii ki, manyak mısın?
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, şimdi yeşil T N T'yi patlatıyoruz. Baksanıza, görmüş olduğunuz gibi mor T N T böyle yaptı. Acaba yeşil T N T ne kadar patlatacak? Hadi bakalım şöyle koydum. Kardeşim neredesin? Arda neredesin?
Birader ben buradayım, uzakta dururum, yaklaşmam oraya.
Ulan Arda ne kadar da korkaksın, gelsene kardeşim benim yanıma.
Hayır birader gelmem, sen kafayı yemişsin kardeşim, ben gelmem oraya asla.
Ulan korkak Arda, ulan korkak Arda. İyi kardeşim gelmezsen gelme, ben burada tek başıma patlatırım o zaman. Hadi bakalım o zaman. üç, iki, bir ve patlattım. Aa, bakalım ne olacak acaba? Hadi bakalım, hep beraber bekliyoruz. Aa, bu çok patlatmadı kardeşim, görüyor musun? Ama yine de bayağı bir patlattı yani.
Yani kardeşim ama mor T N T kadar değil yine de.
Yani evet doğru söylüyorsun kardeşim, mor T N T kadar patlatmasa da ama yine de güzel patlattı. Hadi bakalım şu yeşil T N T'yi de buraya koyalım. Kardeşim hazır mısın? Şimdi sırada ne var?
Ne var birader merak ettim.
Sırada kardeşim Love T N T.
Ne? Lav T N T mi? Oha oğlum o nasıl oluyor merak ettim, versene bir.
Yok yok kardeşim, bunu sana veremem. Sen biliyorsun yani fındık beyinlisin kardeşim. Ama yanlış yaparsın falan bize bir şey olur.
Sanki sen çok akıllısın birader, manyak mıdır nedir ya?
Hadi bakalım o zaman bu Love T N T'yi de şöyle koyalım bakalım. O zaman bunu da deniyoruz. Bakalım, basıyorum kardeşim.
Bas bas birader.
Tamamdır, basıyorum. Bastım. Uzaklaş kardeşim, uzaklaş uzaklaş. Aa, patlıyor patlıyor. Aa, e, ne oldu? Bir, bir şey olmadı. Aa, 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 bu da ne? Vay canına. Arkadaşlar baksanıza. Vay canına. Bütün her yeri lavlar kapladı. Çok güzel bir T N T'ymiş bu. Var ya, bunda çok güzel aslında troller yapılabilir bu T N T ile. Arkadaşlar Arda şu anda kakasını yapmaya gitti. Onu sizce bu lav T N T ile trolleyeyim mi? Eğer trolle diyorsanız yorumlara on yazın. Trolleme diyorsanız da yorumlara yirmi yazın.
<laughs> Birader geldin geldin, bir şey kaçırdım mı? Oha oğlum buraya ne oldu böyle, lav olmuş.
Evet birader, sen orada kakanı yaparken bak ben burada lav T N T'yi patlattım, görüyor musun? Her taraf lav oldu.
Vay canına çok güzelmiş lan.
Evet birader, hadi bakalım. Şimdi sıra geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir tane T N T var. Şimdi bu T N T'yi patlatacağız. Bakalım acaba bu T N T ne işe yarayacak? Şöyle koyalım bakalım şunu. Patlatıyorum birader.
Hadi patlat kardeşim.
Bakalım patlattım. Hadi bakalım. Oo! Kardeşim. Aa, müzik çalıyor. Kapatalım şunu şöyle. Görüyor musun birader? Her taraf peynir oldu.
<laughs> Peynir T N T.
<laughs> Vallahi kardeşim baksana, her taraf peynir T N T'den oldu. <laughs>
Birader yiyebiliyoruz mu acaba?
Bilmiyorum ki kardeşim, denesene bakalım.
Birader tadı çok güzel, yemin ediyorum yiyebilirsin.
Ne manyağa baksanıza lan, ne yapıyor? Tamam lan tamam, manyak mısın oğlum, yeme artık.
Ne yapayım kardeşim, çok beğendim oğlum.
Vallahi deli bu arada ya. Hadi bakalım kardeşim, şimdi geldik başka bir T N T. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım acaba bu nasıl bir şeymiş. Hemen şunu şöyle koyalım ve hemen yakalım şunu. Evet bu da patlıyor, bakalım acaba ne olacak?
Aa, kaçıyorum.
Patladı kardeşim. Ne oldu böyle? Aa, birader şuna baksanız arkadaşlar. Lav tsunamisini yarattı T N T. Oha, bayağı iyiymiş.
Kardeşim hemen bizim buradan kaçmamız lazım.
Evet birader, bence de hemen bizim buradan uzaklaşmamız lazım. Yoksa bizi hemen öldürür vallahi bu, baksanıza. Ne kadar da tehlikeli bir T N T. Evet görmüş olduğunuz gibi şimdi başka bir T N T'ye geldik. Şimdi bu T N T'yi deneyeceğiz bakalım acaba bu nasıl bir şey. Hemen şunu şöyle koyalım ve bunu da yakalım. Birader hemen uzaklaş oradan.
Tamam birader uzaklaştım.
Evet bakalım patlasın. Ah lan ah, ne oldu? Nereye geldim ben? Oh birader her yer su oldu. Kardeşim neredesin? Lanet olsun, neredeyim ben böyle ya? Ah bir dakika, telefonum çalıyor. Kim arıyor beni? Ah, Arda arıyor. Alo efendim kardeşim.
Birader sen nereye ışınlandın oğlum? Koydun diyenli seni başka bir yere ışınladı.
Evet kardeşim, şu anda denizin ortasındayım. Ben nasıl geleceğim bilmiyorum kardeşim. Ben şu an neredeyim bilmiyorum.
Oğlum senin beynin yok mu, bana T P atsana.
Aa doğru lan, dur T P atayım ben sana.
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya, delirteceğim beni. Kapat kardeşim telefonu.
Hadi bakalım o zaman şöyle Arda'ya hemen T P atalım şöyle. Ah tamamdır kardeşim, geldim ya. Oğlum beni gitti denizin ortasına ışınladı. Nasıl T N T lan bu? Neyse şimdi sıra geldik başka bir T N T'ye. Bakalım acaba bu nasıl bir T N T'ymiş?
O birader gökkuşağı T N T.
He vallahi kardeşim gökkuşağı T N T'de bakalım şimdi bu T N T deneyeceğiz. Acaba bu T N T ne yapacak. Hadi bakalım şu, şu T N T'yi de şöyle patlatalım. Kaç kardeşim, oradan patlayacak.
Kaçtım birader.
Hadi bakalım ne olacak acaba? Oha kardeşim baksana ne yaptı etrafa.
Oha birader, gökkuşağı şeklinde oldu her yer.
Evet birader, her taraf rengarenk oldu. Vay canına, ne kadar da güzel. Baksana birader. Ağaçlar bile rengarenk, yerler rengarenk. Oğlum çimenler bile rengarenk. Gökkuşağı renginde.
Birader ya keşke bütün dünyamızda böyle rengarenk olsun değil mi?
Vallahi birader daha güzel olur. Baksana rengarenk oldu, ne güzel. Evet kardeşim, şimdi sıra geldik yeni bir T N T. Elimde görmüş olduğun gibi mavi bir T N T var. Hiç hayatında mavi bir T N T gördün mü kardeşim?
Hayır oğlum görmedim tabii, manyak mısın? Sadece bir T N T gördüm, ee, o da kırmızı T N T.
Aynen öyle kardeşim. Hadi bakalım şimdi bunu da patlatalım acaba. Bu nasıl bir T N T'ymiş? Şöyle koyduk buraya. Hazır mısın kardeşim?
Birader bunu ben patlatabilir miyim?
İyi tamam, al bakalım kardeşim, bunu sen patlat.
Tamamdır, şöyle yakıyorum birader. üç, iki, bir. Yaktım kardeşim. Kaç kaç.
Ah, kaç kardeşim, kaç kaç, bakalım ne olacak acaba? Oh, oha, her taraf baksana kar oldu.
Oho, bu çok güzelmiş. Kartopu oynayacağız.
Evet kardeşim, eğer canımız istediğimiz zaman bu T N T koyup patlatabiliriz ve istediğimiz zaman da kartopu oynayabiliriz. Evet şimdi geldik yeni bir T N T'ye. Görmüş olduğun gibi elimde elmastan T N T var.
Ne? Elmastan T N T mi?
Evet birader, elimde görmüş olduğun gibi elmastan T N T var.
Acaba onu patlatınca ne olacak kardeşim?
Galiba her yer elmas olacak kardeşim, hadi bakalım deneyelim mi?
Evet evet hemen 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 çok merak ettim.
Hadi bakalım o zaman kardeşim, elmas T N T'yi deneyelim. Şöyle buraya koyalım bakalım. Evet hazırsan patlatıyorum kardeşim.
Evet hadi birader patlat.
Hadi bakalım şöyle patlatalım. üç, iki, bir. Kaç oradan kardeşim, bakalım ne olacak acaba?
Tamamdır birader, bekliyorum.
Evet patladı. Wow! Kardeşim etraftaki bütün blokları elmas bloğuna çevirdi.
Oho, zengin olduk.
Birader bu elmas bloklarıyla birlikte milyoner olabiliriz.
<laughs> Evet kardeşim, uhu. Biz artık zenginiz zenginiz.
Evet birader, geldik son T N T'mize. Son T N T birader topraktan ve çimenden oluşuyor.
Ne? Topraktan çimenden mi oluyor?
Evet birader, aynen öyle. Hadi bakalım o zaman bunu deneyelim mi?
Evet evet birader, deneyelim bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım sen şunu şöyle koyduk, patlatıyorum kardeşim.
Ben şöyle geri doğru kaçayım kardeşim, ne olur ne olmaz.
Hadi bakalım o zaman üç, iki, bir ve patlatıyoruz. Bakalım acaba ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Ve patladı. Oha! Birader baksana, ağaç oldu.
Oo ne kadar güzel.
Evet birader, bu T N T bence en güzel T N T. Bir dakika yeniden patlatalım şöyle. Yeniden koyalım bakalım ne olacak acaba yine.
Birader baksana, her patladığında ağaç oluyor.
Ana ne kadar da güzel la. Evet birader, şimdi sıra geldik.
T N T Tepegöz'e.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi uzay T N T tepegözü patlatacağız. Bu çok riskli olacak.
Birader ben bunu en iyisi şöyle bir uzaktan izleyeyim kardeşim. Ben çünkü bundan birazcık korktum.
Hadi bakalım kardeşim, ben de bunu patlatıp hemen senin yanına doğru koşacağım. üç, iki, bir. E, uzay T N T tepegözü patlatıyorum. Hadi bakalım şu uzaklaşım acaba ne olacak?
Birader ben çok korkuyorum.
Vallahi ben de korkarım kardeşim. Aa, lan ah, ah, ne oluyor? Ah, birader dondu mu sende?
Evet birader zaman dondu.
Ah, ah, zaman dondu kardeşim. <coughs> Ah, ah, neredeyim ben? Ah, ah, Arda, ah, birader.
Ah, ah, kardeşim ne oldu bize?
Birader baksana. Dünya neredeyse yok oldu. Vay canına, çok büyük bir patlamaydı, bayılmışız.
Evet birader bayılmışız yemin ediyorum ki. Demek ki çok büyük bir patlama oldu baksana kardeşim. Katman kayasına kadar inmişiz.
Evet kardeşim, çok büyük bir patlamaydı ve çok güçlüydü.
Birader. Birader bir daha böyle bir şey yapmayacağız, tamam mı?
Tamam kardeşim, merak etme, daha yapmayız. Baksana ya, az kalsın dünya yok oluyormuş oğlum. Koskocaman kara delik açtık. Evet canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uzay T N T tepegözü patlattık ve az kalsın dünya yok oluyordu. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım o zaman, tıklayın, tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda ekranda iki tane video var görmüş olduğun gibi. Solda çıkan ve sağda çıkan video tıklarsın eğer bütün duaların gerçek oluyormuş. Hadi bakalım o zaman, tıklasana, tıkla tıkla. Görüşürüz, bay bay.